Arkadaşlar herkese merhaba. Yine birlikteyiz. Öncelikle keşimizi yemleyelim. Keş gel oğlum. Gel oğlum. Aslanım benim. Nerede oğlum kabın? Yani yemek kabını nereye koymuş? Nereye sürüklemiş? Akıl işi değil. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Bekle. Kabını bulduk. Oğlum bekle, bekle, bekle. Aferin oğluma, bekle. Al oğlum. Aferin oğluma. Maşallah oğluma. Genç yavrularımızı da bıraktık. Hepsi buradalar maşallah. Şu anlık hepsi sağlıklı. Geç olmadan tavuklarımıza bırakalım. Çünkü artık kümesler sıcak oluyor. Hadi bakayım. Bismillah. Hadi bakayım. Maşallah hepsine. Diğer yere tavuğumuz da bir göz tarafında eti biraz kalkmış, gözünün önüne gelmiş. Onun için böyle korkuyor. Görmediği için. Biraz yara olmuş. Oraya bir vazelin sürüp yarayı yumuşatacağım. Bir tane tavukla dövüşmüş. Herhangi bir tanesiyle. Onu da görmedim. Biraz zedelemiş. Gözü böyle sulan, sulandığı için.
Arkadaşlar şimdi kızarmayı bırakalım çünkü yerinde durmuyor, atlıyor. Yavruyu ezebilir. Maşallah hepsi sağlıkları yerinde. Bakalım kabını nereye koyduk? Evet, suların önünde zaten. Evet, kabı buradaymış. Onları da yemleyelim. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Gel bakayım. Maşallah hepsine. Kızarmamız yine aynı şekilde çakılın aynı benzerine çıkarmış. Mutlaka bir tane her zaman kızarmadan böyle bu şekilde beyaz çıkabiliyor. Onun soyunda var galiba. Maşallah. Hemen suyunu değiştirelim. Büyük ihtimal İçine toz toprak girmiştir. Rahat içememişlerdir. Şöyle suyunu koyalım. Dur kızım. Evet, rahat içememişler. Susamış. Kızım sen suyunu dökeceğim burada. En iyisi burada kalsın. Maşallah. Arkadaşlar biraz gelişimi yavaşlamışım demiştim. O gün baktığımda hepsi bitlenmişti. İlaçladım. Şu an bit yok. Ama her gün kontrol ediyorum. Tavukta da aynı şekilde. Ondan diye düşündüm. Yani çünkü tavuklar arasında en iyi bakan kızıl elma. Yani onun yavruları iyi olmazsa hiçbirininki olmaz. Arkadaşlar diğer yavrularımızdan yemleyelim hemen. Suyumuzu kabımıza alalım. Onlar da bayağı acıktı.
Şöyle bakalım. Arkadaşlar normalde çok güzel gölgelik yapıyor ama o gün baktığımda şu arada yavruların buraya düştüğünü gördüm. Onun için artık fileyi kaldıracağız. Maşallah kızıma. Çakır. Acıkmış Çakır. Şurada. Bakın Çakır'ın da diğer yavrusu da beyaz. İki beyazımız çıktı. İnşallah. İkisinden biri. Gel bakayım gel. Su kaplarını en arkaya doğru. Maşallah. Bayağı bir susamışlar. Suyu görünce geldiler. Gelin bakayım buraya gel. Gel gel gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel. Maşallah. Susamışlar. Hadi oğlum. Gir bakayım. <laughs> Buraya da çuval yerine fileden çekmem lazım. Gölgelik olsun. Burası biraz ne kadar olsa açıkta. Yani yavruların suyu döküldüğü zaman, bir yere gittiğim zaman susuz kalıyorlar. Şimdi Arap tavuğumuzun artık yerinde durmuyor. Bayağı bir sinirlendi. Buradan çıkıyorlardı. Orayı da hallettim. Dur oğlum, sakin ol. Gel. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım kızım. Gel bakayım. Dur, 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 dur. Sakin ol kızım. Arkadaşlar siyahta da aslında şöyle bir şey var. Çünkü bugün e, kontrol ettim. Kanat uçlarını görüyorsunuz. Bakın. Çakılın bunu karıştırmışız. Çakılın yavrusu. Bakın arkadaki çakılın yavrusu. Oradaki siyahlardan da Arap tavuğumuzun yer değişikliği yapacağız. Sadece o beyaz, beyazımsı davran koyu bir renk, krem rengi. Sadece o çakılın. Çünkü çakıllar siyahlar çıkınca alttan baya bir karışıklık olmuştu orada. Birlikte yaymışlardı ama siyah çıktığını görmüştüm. Çünkü ölenler de çakılındı. Şimdi e, diğer kısımda, uç kısımlarında noktalama bir beyazlık daha var. Onu çakılda şimdi birazdan göstereceğim. Eğer yer değişikliğinde yaparsam, sorun olmazsa birine yerini değiştireceğim. Ya da zaten gerek yok. Bakın kanatları görüyorsunuz. Neden anlatmak istedim çakılın. Bakın şu kremliği görüyorsunuz kanattaki çakılın aynısı.
Çünkü bakın annesindeki rengi görüyorsunuz. Siyah kahverengi noktalar. Siyahlarla yer değiştirirsem bakalım akşam. Bu da çok yaramaz, çok yaramaz benim oğlum, çok. Maşallah hepsine. Dışarı bıraktığımda köy tavuklarıyla gerçekten kafa tutuyorlar. Ama Arap tavuğumuz hiçbir tavuğu affetmiyor. Çok tehlikeli bir tavuk. Bu kadar beklemiyordum açıkçası Arap tavuktan ama çok etkili bir tavuk. Yani şu an onun yavrusunu almam gerçekten beni çok mutlu etti. Bakın şimdi size göstermek istediğim şu beyazlık çakılın. Bakın tavuk girmiş. Çık bakayım kızım orada. Maşallah. Arap tavuğumuzun suyunu da kontrol edelim. Hayır kızım. Suyunu temizleyelim. Gel bakayım. Maşallah. Yani zamanımızın bütün günü bunlarla geçiyor. Gerçekten çok keyif verici. Aslında köy bize büyük bir avantaj ama tabii ki yerimiz olursa, yani yerim olmazsa köyde bir anlamı yok. Onun için şu an yerimiz olsa daha da güzel bakarım. Gel bakayım gel. Gel bakayım. <laughs> Yani Arap vurmaya meyimli. Kızım.
Arkadaşlar şurada da çok, yani bunu göstermem biraz kül sırtındaki noktayı görüyorsunuz. Bakın çok tehlikeli bu. Çok tehlikeli. Yani herhangi bir kıpırdamada direkt saldırışa geçiyor. Şu an ben tanıdık, tanıdıkça fazla tepkisini göstermiyor. Arkadaşlar diğer yandan da göstermiştim. Yerimizi yapıyoruz. İnşallah yetiştiririm. Çünkü buraya da yeni atakslarımızı takviye yapacağız. on tane alacağız. Çünkü diğer tavuklarımızın maalesef mesela bir ayağı sakat, diğeri rahatsız görüyorsunuz. Yani bayağı bir azaldı. Onun için takviye yapmam lazım. Köy tavuğu olmazsa olmazımız. Özellikle köy yerinde. İspençlerimiz de burada. Onları da aslında vereceğim. Yani vermek şöyle. Akrabamız. Onun yanında bakmasını istedim. Ondan diğer yerli tavuk da getirirse en azından yerli tavuklarımız aynı kümeste kalıyorlar. Sıkıntı yaratmıyorlar. İspençlerimiz de o e, kafesteki horozların suluklarına, yemliğine içine giriyorlar. Maalesef bayağı bir pisletiyorlar, dağıtıyorlar. Onlara ayrı bir yer olarak da yani gerçekten yerimiz yok. Çünkü şu şekilde daha burayı düzenleme yapacağız. Tek sıra halinde yerimizi yapacağız. Çünkü horozları bıraktığımız horozlar rahat etsin. Çünkü uzun zamandır biraz maalesef bakın hemen diyor Çakır'ın yerine girmişti. Gel kızım. Onun için ispençlerin bu konuda bayağı bir rahatsızlık veriyor. Aslında çok tatlılar. Yani şunlara kıyamadım. Diğer arkadaşın da yeri çok güzel olduğu için de yeri geniş, çiftlik zaten. Orada üretimini yap. Gerekirse de daha sonra tekrar yavrusundan ya da kendisinden alabilirim dedim. Tamam dedi. Birkaç, birkaç gün içerisinde götürebilir. Yani tavuğumuz da onu da eleştireyim.
Özellikle bugün daha çok durgun. Bir şey yememiştir. Güçten düşmüştür büyük ihtimal. Çünkü sadece gözünde sıkıntı var. Başka bir yerine sıkıntı yok. Ama başka bir komşular vurmuşsa onu bilemem. Çünkü böyle vakalar başıma çok geldi. Komşularımız maalesef komşu değil. Yani böyle hayvanlara zarar vermeyi seviyorlar. Videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler.